Herkese merhaba yeniden. Ben klinik psikolog Pırıl Bilger Özkaranfil. Dev TV'nin Anlam Arayışı programında bugün
Ben de psikolog Büşra Serdar Altun.
ile birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki bir önceki programda Büşra ile beraber oturduk, dedik ki biz neler konuşalım, neler paylaşalım ve karar verdik şemalar ve ilişkiler. Bugün de oradan devam etmeyi düşünüyoruz. Sevgili Büşra, kadınlarda en çok toplumda gördüğümüz şemalardan biri sence nedir?
Aslında biraz önce bahsettik, belki biraz önceki videoyu izleyenler vardır. Duygusal ketlenme dedik erkekler için. O zaman biraz puzzle'ın parçaları gibi düşünürsek de karşısında da duygularını ifade etmeyen erkek karşısında belki sevildiğini hissetmeyen bir kadın bulacağız haliyle bu puzzle birleşiminden. O yüzden duygusal yoksunluk şeması deyince ben biraz açıklamanı bu konu hakkında kimlerde görülür, nasıl oluşur, neden oluşur, şema perspektifinden nasıl açıklarsın?
Şimdi duygusal yoksunluk çocukluktan itibaren yine sırt çantamızda taşıdığımız şemalardan biridir. Peki neden çocukluktan? Çünkü ailemizde ihtiyaçlarımız karşılanmazsa biz büyüyünce ihtiyaçlarımızı kendimiz de karşılamayı bilemeyiz. Ben kendimi anlamazsam kendimi karşımdakine de anlatamam. Buradan gelen bir duygusal yoksunluk var sevgili Büşra. Ne demek bu? Benim annem babam ihtiyaçlarımı çok fazla görmemişse, duygularımı okuyamamışlarsa, biliyorsun duygu okuryazarlığı dediğimiz bir olay var.
Evet.
Duygularımı okuyamamışlarsa, ben aç değilken, karnım aç değil ağlıyorsam ama bunun aslında karnım aç olduğu için ağladığım zannedip yemek veriyorlarsa, orada benim aslında sevgi ihtiyacım vardı. Karşılanmadı. Bu noktada biraz ihmal edildiysek ne demek o? Belki anne baba arasındaki ciddi tartışmalar, kavgalar, kavganın ortasında kalan, üçgenin ortasında kalan çocuk. Anne küsken babaya hadi git o baban olacak adama şunu söyle.
Değil mi?
<laughs> Değil mi?
Orada rol veriliyor.
Tanıdık geldi mi? Değil mi? Ya da babaya işte git o annen olacak kadına bunu söyle. Aslında orada çocuk bir rollenmeye giriyor.
Evet.
Yani ben kimim? Ben bunların arasındaki gardiyan mıyım? Diye. Aslında buradan duygusal yoksunluğa başlıyoruz. Benim duygularım nerede? Neden sevilmedim? İhtiyaçlarım karşılanmadı. Şema perspektifinde aslında bunu görüyoruz diyebilirim.
Evet. Aslında çok garip değil mi? İlişkiler alanında kalan kadın için belki de ilişkisel alanda doyulmadığını gösteren duygusal yoksunluk şemasından bahsediyoruz.
Evet.
Bu neden olabilir sence?
Açlık. Duygusal açlık aslında değil mi? Bunu söylüyorsun.
Ama bir de toplum olarak atfediyoruz ya, ilişkisel olan kadındır diye. Ama ilişkilerin doyurmadığı da kadın bir yandan.
Evet. Dişi kuş yapar yuvayı diyorsun ama Baktığımız zaman kadın doyurmuyor aslında.
Evet. Kendisi doymuyor ya da o yuvayı dişi kuş yaparken o yuva ona işte en çok cinayetler evde işleniyor ya, belki de şey oluyor, ölüm yeri de olabiliyor bir yandan bakarken.
Evet. Evet. Doğru. Kadının öldüğü yer evi de olabiliyor. Yani şöyle, çocukluktan dedim ya, taşıdığı için.
Evet.
Evet, belki bir anne zaten çocuğun duygusal ihtiyaçlarını göremiyor. Aslında sorduğun şeyin cevabını biraz söyleyeyim.
Evet.
Hani neden anne kendi çocuğunun karnını, yani karın dediğim metafor, duygularını doyuramıyor.
Evet.
Neden bir anne çocuğunun karnını doyuramıyor? Neden duygularını doyuramıyor?
İhtiyaç atfetmek de var ama galiba orada. Çünkü en çok sonuçta annenin sevgisinden öte hiçbir şeyin geçemeyeceğini de varsayıyoruz. Böyle bir toplumsal kabulümüz de var.
Evet, evet. Koşulsuz bir sevgi olduğuna inanıyoruz çünkü.
Evet ve ki zaten bu kadar büyük bir bakım vermekten de bahsediyoruz aslında. Ama orada bir ihtiyaç atfetme, onun ihtiyacı şudur diye varsayma da var sanki.
Var. İşte zaten orada başlıyorlar.
Değil mi?
Yani aynı ses farklı şema dediğim, seninle konuştuğumuz duruma geliyoruz.
Evet,
Ben bunu eğitim verirken de çok anlatırım. Aynı ses farklı şemaları uyandırır. Yani bir anne olarak annenin duygusal yoksunluk şeması varsa çocuğu ağladığında ben buna yetemiyorum, ben yeteri kadar bakım veremiyorum diyerek kendinde kusur aramaya başlıyor.
evet.
Ve çocuk ağladığında, her ağladığında meme emdirmeye başladığında çocuk memeye bağımlı hale geliyor. O zaman büyüdüğünde de her ağladığında o zaman ne yapacak Büşra? Her zaman meme emen bir çocuk ne yapabilir senin gözünde büyüdüğünde? Bunu nasıl nesneye çevirebilir mesela?
Hemen regüle olması lazım orada.
Hı?
Hemen bir stres atması lazım.
Evet.
İşte sinirim bozuldu, sigara yakayım.
Bravo.
Ya da kafam sıkıldı, bu gece içeyim gibi. Orada direkt kendimi o duyguyla kalamayıp en kolay yoldan aslında belki de bunun da en kolay yolunu genelde alkolden, uyuşturucudan yana buluruz.
<laughs> Evet. Hı hı. Ya da sigaradan, yani madde kullanımı aslında.
Evet.
Yani bir şeyden zevk alma.
Hızlı dopamin.
Hızlı dopamin.
Evet.
Ya da sürekli telefon kaydırma. Yani Instagram ya da işte diğer sosyal medya araçlarını sürekli sürekli kullanma.
Evet.
Neden? Çünkü regüle olmam gerekiyor. Mesela toplumda en çok duyduğumuz şeylerden biri de kadınların hep erkekleri kocalarına karşı, şimdi evet diyeceksin muhtemelen. Ya bizim evde iki çocuk var. Biri eşim, biri çocuğum diyorlar. Ne diyorsun Büşra bu duruma?
Evet. Leyla Navarro'nun bir tabiri var. Yoğun bakımdaki erkekler diye.
Oo, çok güzel tabir.
Biraz evet, o çocuksuluğu yoğun bir bakım alan erkekler olarak da çevirebiliriz belki. Çünkü hem annesinden alıyor bir bakımı aslında.
Evet.
Anne de o bakım verme rolünü devrediyor bir yandan bakarsak da.
Tabii ki.
Hem de bu rol üzerinden bir orada farklı bir ilişkilenme biçimi de çıkıyor. Hem kadınla hem de erkeğin annesiyle arasındaki ilişki biçiminde. Ama buradaki bakım verme rolü aslında toplumun rollerinden, o puzzle'ın parçası olarak ayrışmadan da kaynaklanıyor belki bakarsak. Şu an biraz o sanayi toplumunun getirdiği erkek dışarıda çalışır, en baştaki tabii o kadın evde olur algısını kırmaya başladık ama toplumsal düzen henüz oraya oturmadığı için sanki erkeklere bakım fazla gelmeye devam ediyor gibi diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Bu da kadınları yoruyor aslında.
Doğru. Doğru. Ve zaten kadında bir takım terk edilme şeması var. Duygusal yoksunluk şeması yüklenmiş gelmiş paket program gibi.
Değil mi?
Bir de ne oluyor Büşra? Erkek de bu kez bana da bakım var. Yani baba rolündeki erkeğin, eş rolündeki erkeğin çocuk rolünü görüyoruz aslında.
Ama biraz önce ne dedik? Duygusal yoksunluk şeması dedik. Senin ihtiyaçlarının aslında kadın olarak karşılanmadığı bir yerde sen bakım veriyorsun.
Evet. Düşün.
Bir de burada aslında. Ne oluyor böyle olunca?
Düşün. Böyle olunca evliliklerde çatırdamalar başlıyor. Yani ilişkilerde bir takım çünkü yani kadın eş rolündeki kadın bir anda anne rolüne girmeye başlıyor.
Evet.
Zaten bakım vereceği bir çocuk var. Bir de bakım vereceği bir erkek doğunca ortaya bir takım duygusal ihtiyaçların eksikliğinden kaynaklanan öfke problemleri, boşanmaya doğru giden bir çatışma ve kadının duygusal yoksunluk şemasının daha da açığa çıkmasıyla beraberinde depresyon görülebiliyor.
Evet. Evet.
Yani o ağır depresyonu kadın artık melankolik ve karamsar bir şekilde. Ya da ne olabilir? Dışarıya kaymaya başlayabilir kadın. İlgiyi farklı yerlerde arayabilir. Örneğin burada farklı deyince hemen aldatmak düşünmeyelim. Sporda arayabilir.
Ya onaylanmamak diyoruz mesela, en çok kadınlar da onaylanıyor.
Aşırı egzersiz yapabilir. Tabii ki.
Güzellik algısında mesela.
Tabii ki.
O zaman estetik operasyonlara sarabilir belki de.
Bravo. Evet, estetik operasyon. Burnumu yaptırdım, popomu yaptırdım, olmadı. Devam. Niye? Çünkü belki eşi o zaman ona anne olduğuna ikna olmayacak. Ha diyecek ki benim eşim.
Evet.
Ya da ne olacak işte aşırı egzersiz yapmayı görebiliriz. Kendi spora, diyetlere, adama gibi. Bundan dolayı zaten kadında o onaylanmama ihtiyacından doğan bir takım başka neler geliyor aklına?
Görünmemek olabilir.
Görünmemek, anlaşılmamak.
En çok aslında ihtiyaçların görülmemesi derken biraz seans odalarında konuştuğumuz genel olarak kadının kendisinin de görülmemesinden bahsediyoruz aslında çok fazla. O yüzden biraz seans odalarına da çekmek istesem konuyu.
Tabii.
Klinik olarak sence en çok duygusal yoksunluk deyince sen günlük hayatta hangi cümlelerle karşılaşıyorsun? Görülmemek, görülmüyorum dedik mesela. Başka neler olabilir bunun gibi?
Anlaşılmıyorum. Çok duyuyorum Büşra.
Beni anlıyor musunuz? Beni anlayabiliyor musunuz? Bunu çok duyuyorum. Ya da anlatabiliyorum değil mi?
Evet.
Artık bu kelime sana da söylemiştim ya gerçekten.
Evet.
Yani galiba günde belki 100 kere falan duyduğum bir şey. Yani sadece seans odaları da değil. Ben sosyal hayatta da çok duyuyorum. Biri bir şey anlatırken anlatabiliyorum değil mi?
Evet.
Mesela
O kadar çok aslında belki anlaşılmayacağına inanma var ki orada hiç belki ihtiyacının bile görünmeyeceğine, belki anlatabildiğini bile bilmiyor belki de.
evet. Biz tarafından.
Burada herkesle kurduğu ilişki biçimine de yansır aslında bakarsak.
Evet. Evet. Terapistin de onu anlayamayacağını düşündüğü için zaten terapiden kaçmayı da çok görüyoruz.
Evet. Evet.
Beni anlamaz ki, niye anlasın? Ya da mesela seanslarda da o anlatabiliyor muyum, anlaşılabiliyor muyum? Bir kaygısı var Büşra. Yani kaygı duyuyorlar insanlar.
Evet.
Onların bizi anlayamayacağımızı ve seanslardan kaçıp gidiyorlar danışanlar. Burada aslında bakmamız gereken kadınların anlaşılabilir, görülebilir. Bak, görülmek ve anlaşılmak, bir de takdir edilmek. Ben şöyle bir şey söylüyorum.
Hı hı.
Biz insanlar 3 arzu için yaşarız. Bu benim kendi teorim bu arada.
Hı hı.
Yani hani kitaplarda vesaire yok, bilmiyorum. Varsa da belki bir yerde vardır. Şimdi söyleyeceğim.
Hı hı.
Diyeceksin ki belki evet, belki hayır. Ben hep şöyle diyorum. Bugüne kadar konuştuğum insanlara da 3 arzu için yaşıyoruz. Sevilme, beğenilme ve takdir görme ya da ilgilenilme.
Evet. Evet.
Bu üç arzudan bir tane masanın ayağı eksildiğinde kişide topluma karşı karamsarlık, ilişkilere karşı güvensizlik, kendine karşı onaylanmama, kendini beğenmeme durumları başlıyor.
Evet. Ben üçünü birlikte ele alırım ama mesela. Yani üçünü tek pakette düşünürdüm aslında. Çünkü sevinmeyle, onaylanmayla sanki hepsi birlikte gelirmiş, sevginin içinde o da olmalıymış gibi bir algım var mesela benim de kişisel olarak.
İşte o yüzden üçgen dedim. Burada üçgende aslında senin dediğin gibi hepsi bir paket. Sevilmezsen onaylanmazsın da zaten.
Ya da sosyal hayvanlarız diyoruz ya zaten.
Evet.
Hayatta kalabilmemiz için bir şekilde onaylanmamız, dışlanmamamız, sevinmemiz, üçü birlikte belki kişisel ihtiyaçlarımızı karşılıyor.
Takdir edilmemiz.
Ama toplumsal ihtiyaçlara baktığımızda dışlanmamak, yani toplum tarafından biraz uyumlu olman, onaylanman yeterli gibi de görebilirim.
<laughs> Evet.
Seni takdir etmesem de olur.
Hı hı. Ama şöyle, takdir etmekten kastım biraz daha hani onaylanmanın içinde de takdir edilme vardır ya. Oradaki takdir.
İşte onu biraz bireysel psikolojiye yordum ben.
Hı hı. Yani. Hı hı.
Ben genelde böyle söylüyorum.
Evet.
Hani çünkü o üçü takdir edilme, özellikle aileden gelen bir takdir ihtiyacından bahsediyorum bu arada.
Evet.
Hani toplum takdirinden değil de aile takdirinden. Orayı kaçırdım. Ondan senin kafan karıştı. Şimdi oldu.
Doğru bak mesela.
Değil mi? <laughs> Orası sende ondan karıştı.
<laughs> Peki bak burada bunu sorsam mesela hazır ilişkilerden bahsediyorken ilişkiler içerisinde takdir görmek desek o zaman birazcık ya da bu sonuçta çift terapisinde de öğretilen takdir zarafeti geliştirin, kültürü oluşturun, ilişkiyi besleyen bir şeydir ama biz neye göre takdir ediyoruz diye sorsam.
Veya kimi takdir ediyoruz?
Evet.
Yani takdir etmek sadece statü sahipleri midir? Makam bir statü müdür? Makam bir saygı mıdır? Makam bir takdir midir? Makam olmazsa ne olur?
Gibi.
Sadece makama mı saygı duyarız, takdir ederiz? Yoksa o makamdaki kişiyi buraya aldığımızda, buraya oturttuğumuzda yine saygı duymaya devam eder miyiz? Bak sorularım bunlar.
Ya da neleri takdir ederiz?
<laughs> Aynen öyle.
Ya da aynı şeyi yaptığı halde kimleri takdir etmeyiz? Bu da mesela feminist perspektifin sorusu olabilir.
Evet, güzel. O yüzden ilişkilerin içine takdir zaten gerekli. Ya da meslektaş olarak birbirimizi takdir etmeliyiz, değil mi?
Evet.
Ben senin başarınla gurur duymalıyım.
Tabii ki.
İşte sen benim başarımla ya da eşler. Örneğin ne bileyim basit bir şey yapmıştır belki kadın ya da adam. Ne olacak? Birbirlerini takdir etmeliler orada. Ne kadar güzel yaptın. Çok hoş ya.
Evet.
Onure etmektir aslında, değil mi? Onure etmek.
Ama işte o çocuklukta eğer hiç takdir edilmeden büyüdüysek, aslında biraz o duygusal olarak takdir kısmımız yoksun kaldıysa desem, bunu ilişki içerisine yansıtmamız da biraz zor olabiliyor.
Çok.
Halbuki bir hata yaptığımızda bile ilişkide telafi için 5 tane olumlu şey yapmaktan, takdir oluşturmaktan bahsederiz. Ama ben de bu kültür yoksa ne yapacağım o ilişkide bocalarken?
Öğreneceğim.
Hı hı.
Yani ben bunu nasıl yapıldığını öğreneceğim. İlişkilerde veya ilişkiler dışında terapi odalarında söylediğim bir şey vardır benim.
Hı hı.
Kendini sevmeyi bilmiyorsam eğer ne yapacağım diye sorduklarında öğreneceksin diyorum genelde. Bunu öğrenmek.
Ama şimdi mesela biraz ben de meslektaşlarımızın yaptığı şeyleri eleştirerek burada onu yapmayalım diyerek geleceğim sana. Çünkü çok fazla psikoloji içerikleri var. Onları görüyoruz ama ne yapacağımızı bilmiyoruz aslında.
Evet, doğru, kitaplar da öyle.
Toplumda da bunların bir okulu yok ki. İlişkiyi nasıl yaşamamızın gerektiğinin bir okulu yok. Ben nasıl öğreneceğiz diye sorsam sana.
Bunu işte terapi odasında aslında bizler öğretiyoruz danışana.
Hı hı.
Nasıl öğreneceğiz? Bir kere ilk önce takdir nedir?
Takdiri kime karşı yapmalıyız? Ya da ben neye karşı takdire ihtiyaç duyarım? Örneğin başarılarım mı takdir edilmeli çocukken? Mesela uyduralım. Çocukken Ebruli sanatıyla uğraşan 5 yaşındaki bir çocuk düşünelim. Kendi kendine Ebruli yapıyor.
Hı hı.
Şimdi çocuk diyor ki büyüyünce o da seans odasına gelecek. Bu arada bir örnek veriyorum. Kendi kafamdan şu anda verdiğim bir örnek. Diyor ki mesela biliyor musunuz hiç görmediler benim Ebru sanatı yaptığımı.
Hı hı.
Bak orada takdir kaçırılmış, yani çocuğun onaylanması.
Evet.
Mesela tekrar kendisinin Ebru sanatına başlaması ve önce kendisinin takdir etmesi, kendini takdir etmek.
Evet.
Zaten aslında seans odalarında ben genelde onu öğretirim. Başkasından bekleme o takdiri.
Başlayabildiğini de görmek aslında orada en başta, değil mi?
Tabii ki yeniden. Hani orada dedin ya nasıl öğreneceğiz?
Evet.
İlk önce ben sana öğreteceğim bunu ama sen bunu öğrenirken yani kendini takdir etmeyi öğreneceksin.
Değil mi?
En önemli kural bu. Seans odasında biz danışana önce kendinden başla. Uçak örneğini çok veririm. Ya bugüne kadar herhalde 8 yıldır verdiğim örnek.
Hı hı.
Maskeyi önce kendime takmazsam ben Büşra'yı birazdan kurtaramam. O da oksijensizlikten ölür. Aslında seans odasında sevgili Büşra danışanlara bunu öğretiyorum.
Evet.
Önce kendini takdir et. Sonra zaten diğerlerinin takdiri de senin için o kadar o kadar o kadar çok önemli olmayacak. Çünkü ben doymaya başladım.
Ama aslında zaten toplumda da herkes önce kendini takdir etmiş olsa diye desem birbirini de takdir etme kültürü yaygınlaşır ve daha huzurlu da bir ortamımız olur diyeyim ben de.
Evet. Evet, olurdu. Bunu öğrenmemiz için yapacağımız şey ilk önce ben ne yaptığımda takdir edilmek isterdim? Kendimi Pırıl olarak nasıl takdir etmeliyim? Mesela hangi cümlelerle takdir edersem o duygusal açlığımı, evet o ihtiyacı nasıl belirleyebilirim? Bundan bahsediyoruz Büşra.
Evet.
Sanırım soruna cevap verebildim.
Evet, gayet yeterli.
Oldu mu? <laughs> Peki.
Teşekkür ederim.
O zaman bir sonraki programda ne konuşalım?
<laughs>
Düşünelim biz arka planda.
Biz düşünelim.
Belki bize de söylemek isterlerse Instagram hesaplarımızdan bize ulaşabilirler veya Dev TV'nin bu Anlam Arayışı programının altına yorum olarak yazabilirler, değil mi?
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz o zaman.
Kesinlikle görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.